Bölümüne hoş geldiniz. Eğer sezonun tam gaz devam etmesini istiyorsanız videoyu en az yüz bin like yapıp kanala hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ayrıca beni şurada bıraktığım Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. O zaman hemen yeni sezonun ilk bölümüne geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Wow. Aşkını ver ona, aşkını ver. S, U, D, Sudenaz. Aşkını ver ona, aşkını ver. Aşkını ver. S, U, D, Sudenaz. Pam pa param pa pam. Alkışlayana iki yüzlük. Canım kızım ya. Ne bakıyorsunuz öyle ışık görmüş tavşan gibi?
Çok şükür bugün bu tımarhaneden kurtuluyorum.
Benim Madonna'dan neyim eksik? Tamam, bir tık kondisyonum eksik olabilir ama sonuçta kondisyon çalışmaları da yapıyorum.
Ne bu şov Sudenaz?
Birazdan karneler dağıtılacak ve dokuzuncu sınıflar arasında okul birincisi olacağım tatlım. Onun şovu. Ayrıca bunun için tam üç hafta dans kursuna gittim. Anlayacağın ben gerçekten sahne için doğdum. Ya teyze ne yapıyorsun ya? Ne işin var senin yine burada? Ah, bu gerçekten kültür şoku.
Saf yetenek dediğin bu işte kızım. Küçüklükten beri boşa mı halay çekiyoruz biz?
Hadi sen böyle halay çeke çeke eve doğru git.
Kız çok beklersin. Annen karnesini alsın doğru eve getir dedi. Sonra erkeklerle merkeklerle fingirdeşiyor valla. Bacaklarını kırarım onun dedi.
Karne günü cinnet getirdi diye şov habere çıkmak istemiyorum. Sakin kalmalıyım. Sakin kalmalıyım.
<coughs>
Saygıdeğer veliler, çok sevdiğim öğrencilerim, bir dönemin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız ve döneme özel küçük bir konuşma hazırladım. Bir dönem daha bitti gitti. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Ama şunu unutmayın, at gibi giden de it gibi döner. Sanırım yanlış kağıt.
<laughs> Birileri Fitnat Hoca'ya boynuzu takmış belli oldu.
Şş, Ebubekir çok ayıp.
Bir karne gününe daha hepiniz hoş geldiniz. Ayrıca bu sefer karnelerinizin içerisinde birer adet yıllık da var. Eve gidince her biriniz tek tek yıllıklarınızı okursunuz.
Yıllık mı? Bunları biz ne zaman yazdık ya?
Uyuduğun bir anda.
Bu yıllıkları yazmak çok yorucu.
Bu arada karne ortalamanız kaç? Yorumlara yazın. Aa, şu zaman.
Umarım benim hakkımda kötü bir şey yazmamışsınızdır. Yoksa hepinizi özel jetimle tam üç bin kilometre öteden aşağı atarım.
Peki jette açık büfe var mı?
Soru mu bu? Hem de en iyisinden.
O zaman uyar, beni atabilirsin.
Yoksa hakkında kötü bir şey mi yazdın? Hocam bakmak istiyorum.
Aa, hayır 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 kızım, şimdi açmıyoruz onları.
Hocam neden ki?
Bence okulun son günü birbirinize girmek istemezsiniz.
Yoksa herkes birbirine kötü şeyler mi yazdı? Ben hepinize iyi bir şey yazmıştım oysa.
Biliyordum zaten. Bu grupta kimse beni sevmiyor.
Berra, beni kıskanıp ne yazdın acaba?
Senin neyini kıskanacağım ben ya? En fazla beni ne kadar geçmeye çalışıp hiçbir zaman geçemeyeceğini yazmışımdır.
Ne? Onu birazdan göreceğiz.
Ben Mine'ye kötü bir şey yazmadım.
Peki
Peki ya
Peki ya
ya bize?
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 Yani hiçbirinize.
Umarım bana okul birincisi olmam hakkında bir şey yazmışsındır.
Berracığım benim gönlüm geçen dönem seni geçememiş olabilir ama bu dönem işler değişti. Devreye ben girdim şekerim.
Kaç para istiyorsun?
Yani kızıma özel hoca tuttum demek istedim.
<laughs> Kanka aynen. Sen kimsin?
Ben özel matematik öğretmeni.
Defol! Oldukça verimli geçti.
Evet, o zaman ilk şanslı kişimiz Mine.
Ay çok heyecanlıyım. Yine takdir almışım teyze.
Halanım ben senin kız.
Hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Ben ne yapayım? Ayrıca bunun büyüsüne kapıldım.
Hadi gel ben seni bir öpeyim.
Yok yok yok.
Hadi bir öpeyim seni kız.
Hayır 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 hayır.
Kız ne güzel öptü.
Ay, öpmedin, vakumladın resmen.
Geç hadi bir fotoğrafını çekeceğim senin. Kız yerinde dur, kıpraşma öyle, fingirdeşme kız.
Of ya, of ya, of.
Bazen Mine'nin halası olmak istersin.
Sıradaki öğrencimiz Ebu Bekir Sıddık.
Sağ olun hocam. Yine mi teşekkür ya? Neyse ne, Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg de ilkokul mezunuydu.
Facebook mu kaldı ya?
Çünkü ilkokulda hocaları ona senden bir halt olmaz dedi. Hatta daha da ileri gidip senden bir bok olmaz dedi. Ama o ne yaptı? Okulu bıraktı, eşekler gibi çalıştı, eşekler gibi. Sonra da Facebook'u kurdu ve şimdi dünya zirvesinde. İşte ben de orada olacağım.
Çocuğum, Mark Zuckerberg dünyanın en iyi üniversitesi olan Harvard mezunu.
Ee, böylesi daha mantıklıymış tabii ama şu an bana teşekkür vererek beni daha da hırslandırdın. Mark, bekle beni, geliyorum dostum.
Ben vermedim, sen aldın.
Hocam hep aynı laf ya. Hocam ödevi yapmadım diye eksi vermişsiniz.
Ben vermedim, sen aldın. Berkcan al bakalım.
Hocam ikinci dönem az uyudum, o yüzden notlarımın yükseldiğinden eminim. Yine belge yok. Ama bir dakika, gerçekten de yükselmiş. Geçen döneme göre tam iki puan daha yükseltmiş. elli yediden elli sekize, yani dokuza.
Ve sırada Zeynep, al bakalım.
Teşekkür ederim hocam.
Siyahlı kız sen de gel al. Adı neydi bunun ya? Buna da isim bulun bari yorumlarda.
Ben de takdir almışım ama hiçbir belge benim başarımı ölçemez.
Wow, bir kız için fazla havalı.
Üf, akıllısı bizi bulmaz ki.
Berra'cığım gel al bakalım kızım.
Teşekkür ederim hocam. Şimdiden sınıf birincisi olduğumu hissedebiliyorum. Teşekkür ederim hocam. Şimdiden sınıf birincisi olduğumu hissedebiliyorum. Tabii ki takdir almışım. Bakın sen daha çok bak Sudenaz. Takdirin altında ne varmış? Üstün başarı belgesi. Herkes bakabilir. Hmm.
Ortalaman kaç? Ortalaman kaç?
Sana ne Sudenaz?
Ve son olarak Sudenaz'cığım al.
Ay hocam sıra bana mı geldi? Ee, artık belgeleri bunlara mı koyuyorsunuz? Bütçeniz artmış galiba. Ama bu fiyonkları hiç beğenmedim. Bu okul bir kere olsun beni şaşırtsın da zevkli bir okul olsun. Neyse şu an çok heyecanlandım. Çünkü gerçekten de okul birincisi olacağım. Şimdi kuduracaksın, iyi izle. Açıyorum. Gerçekten takdir almışım. Ay, çok sevindim Berra'cığım. Bak ben de takdir aldım. Üstün başarı belgem de var. Ne oldu Berra? Yüzün soldu. Hocam size teşekkür etmeyeceğim çünkü kendi başarımla yaptım. Yani siz olsanız da olmasanız da çok bir şey değişmezdi hocam. Bu benim başarım. O yüzden teşekkür falan yok. Üçe kadar sayınca ortalamanı söylüyorsun.
Peki. Yalnız ağlamak yok.
Üç, iki, bir, doksan sekiz.
iki, bir, doksan sekiz. Ne?
Ne? Hocam bu nasıl olabilir? Yani şimdi biz ikimiz de okul birincisi mi olduk?
doksan dokuz.
Ne?
Yani bu durumda okul birincisi ben oluyorum hocam.
Sen kimsin ve nasıl benden daha yüksek alabiliyorsun?
Bütün yıl çalıştım ve Berra'yla aynı not aldım. Daha da kötüsü bu Zinet denen kız bizi geçti mi?
Adım Zeynep.
Ver şunu bana. Hiç kimse benden daha yüksek alamaz. Bu niye yırtılmıyor?
Onu ben alayım. Bunu yırtmaya çalışacağın aklımdan geçmiş. O yüzden sert dergi kapağıyla kapladım. Hocam izninizle ben kütüphaneye kitap okumaya gidiyorum. Hı.
Önceki bölümleri izleyip öyle gelmiş. Yine birinci olamadım. Bundan daha kötüsü olamaz Mami. Demek teşekkür aldım. Bakalım diğerleri ne almış? Berra takdir, Sudenaz takdir mi? Ben teşekkür aldım ve siz takdir mi aldınız? Ha. Hmm, acaba buna basınca Ne oluyordu?
Ne oluyor be?
Ne oluyor ya?
Ay sıçtığımın öğrencileri.
Ne oluyor? Bak! Bu üstümdeki daha yeniydi. Kaç para haberiniz var mı? Beymen. <gasps> Karnelerimiz <gasps> yırtıldı. <laughs> Allah bu okulun belasını versin. İşte bu kadar Genze ekibi. Hayır hayır hayır. Teşekkür belgem. Cam ne ara açıldı? Allah sizin belanızı versin Genze ekibi. Bir de eğleniyormuşsunuz. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. Ella, Ella, e, e, e. Under my umbrella. Ella, Ella, e, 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 e. It's raining, raining. Oh, it's raining, raining. Havalı gösterimi de yaptığıma göre gidelim Mami. Bu yaz buradan kimsenin yüzünü görmeyecek olduğum için çok mutluyum.
Aslında göreceksin çünkü sezon daha yeni başlıyor.
Ne? Yeter artık, her şey tekrardan başlıyor, olamaz. Sizin için duş aldık. <laughs> Videoyu beğeneceksiniz. Gidiyorum ben.
Ela, Ela, ve, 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 under my umbrella. Ela, Ela, E, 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 under my umbrella.
Ela, Ela. Hmm, bakalım yıllıkta hakkında ne yazmışlar? Eğer kötü bir şey yazan olduysa onu yemin ederim ilk gördüğüm anda kendi ellerimle boğacağım. Neyse, sakin ol Sudenaz. O aptallar sana kötü bir şey yazamaz. Benim sayfam.
Her ne kadar iyi anlaşamasak da bir gün iyi anlaşacağımızdan eminim Sudenaz.
Ya.
Sen olmadan bu sınıf kesinlikle sıkıcı olurdu. Seni seviyorum.
Ya.
Kabul edelim, biraz delisin ama eğlencelisin. Seni seviyoruz.
Çok tatlısınız.
Bu yazıyı yazarken uyuyakalıyorum. Kaldım.
Galiba gerçekten iyi bir ekip oldu. Bunu kimse duymadı değil mi? Çünkü ben onlarla ekip falan değilim. Ayrıca videoyu izleyen kişi, şu anda sana söylüyorum. Eğer bu bölümlerin devamının gelmesini istiyorsan bol bol like atıp kanala abone olacaksın. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın. Bunu da hiç beğenmedim artık.